Duygusal bir an.
Claire? Claire?
Af diledi ve yolculuğuna uğurlandı. Peki biz ne zaman gideceğiz? Tabii ki biz de görevimizi tamamladıktan sonra.
Psycho.
Asıl görevimiz Alfa Sef'i yok etmek.
Baş melek Liberty kubbesinin kilidini on dakika içinde açacak. Çabuk Prophet.
Ben de halledeceğim. Ben de. Ben de.
Burada daha çok adama ihtiyacımız var.
Prophet bu sen misin sevgili çocuğum? Sana güvenebileceğimi bilmem gerekirdi. Harika bir karar verdin.
Bir şey gördüğümü sandım.
Baş melek hepimiz için bir tehdit. Hızlı hareket etmeliyiz. O kadar çok ilerledik.
Bir şey gördün, evet.
Şimdi her şeyi kaybedemeyiz.
Prophet, iniş bölgesi hala sıcak.
Bunun mermisi yok.
Kulede vektörümü kapsayan birden çok hava silah sistemi var. Onları devre dışı bırakmalısın. Tamam.
Anlaşıldı. Psycho, Sefler sessizleşti.
Dur ya, mermi buluruz.
Neler oluyor?
Sefler hedefi bıraktı. Amaçları konusunda bir istihbarat yok. Tamam.
Niye abi bıraktılar? Burada o kadar fight yaptık. Al işte mermi bulduk. Şurada bir yere bırakmıştım ya. Nerede o? Neyse. Neredesin lan? Geliyorum geliyorum. Sizin için geliyorum oğlum. Sen bana nereden sıktın? Aga her yer yanıyor. Her yer yanıyor. Sıkıntı büyük. Dünyanın sonu. Hadi. Olamaz. Olmaz olmaz. Dur lan lan dur oğlum. Şunu bir hemen çözelim. Fight fight. Aslanım benim. Bu nedir? Patlatacağım mı burayı ben şimdi? Bu ne ya? Ver ver. O silahı verdiyse bir demek ki bir şeyler olacak. E aga bunu ne yapacağım ben? Patlatacağım mı? Hiçbir fikrim yok.
Hani görev yazıyor mu? Alan koruma sistemini yok edin ve nasıl yok edeceğim? Bombayla mı? Deneyelim.
O değerli bedeninin seni koruyamayacak. Ateş serbest. Kanat tarafına git.
Hacı bu olmadı ya.
Hava savunmaları düştü.
Oldu.
Karaya inebilirsiniz.
Oldu oldu.
Anlaşıldı.
Oldu, tamam tamam.
Şimdi kontrol istasyonuna git. Acele et.
O ne? Bizim adamlar mı?
Asansör hala çalışıyor olmalı. Tamam.
Tamam, nerede?
Hava savunmaları düştü.
Asansör nerede?
İşte şimdi boka battık. Bir türlü
Kritik tehdit. Hava savunma sistemi devrede. Baş melek E T A beş dakikada.
Oha! Hayvan oğlu hayvan nasıl vurdu? Hayvan oğlu hayvan. Evet, adam görünmez durumda.
Kafanızı aşağıda tutun.
Yat lan yat. Dur bir dakika. Hmm. Fight. Var mı lan yan bakan? Gel. Oo, bir de şeyi de var. Bunu bir daha atmayacağım.
Silahın içine sızmasına izin vermeyin.
Sızdım bile, sızdım bile, sızdım bile. Çat. Çat. Hop, aşağı düşmeyelim. Sen de bir işime yarasaydın iyiydi. O da mı şey ya? Görünmüyor ki. Çat. Çat. Tamam. Silah efekti de kendim yapıyorum ha. Hacı oraya nasıl gideceğim? Aşağı <laughs> gidiyordum. Tamam. Şuradan karşıya geçeriz herhalde ya. Böyle bir yer yaptılarsa elbet bir anlamı vardır diye düşünüyorum.
Nano görüş devrede.
Şurada güzel silahlar var. Şurada da mermi var. İstemiyorum. İki mermi iki mermidir. İki mermiyle ben halledeceğim burayı. Aga ben oraya nasıl gideceğim ya? Ee, ben o asansöre nasıl ulaşacağım? Nasıl gideceğim ben oraya? Buradan mı? Buradan mı gideceğim? Hiç sanmam. Aga buranın içinden mi gideceğim? Nasıl gideceğim lan?
Takviye gönderin. Adam beni öldürecek.
<laughs> Madem korkuyorsun niye yapıyorsun lan bu işi?
Kahretsin.
Salak. Hacı nasıl olacak bu iş? Allah Allah. Of. Böyle çıkmaza girdiğimde deli oluyorum.
Nano görüş devrede.
Şöyle her yere bir bakayım. Buradan bir köprü varmış. Yıkılmış mı? Ne olmuş? Aa, bir dakika. Nasıl yapacağız burayı? Bu köprüyü nasıl indireceğim ben? O zaman şuraya bir daha çıkalım bakalım. Ya Allah canını almasın ya. Yarım saat dolandım. Yarım saat. Bir şu düğme için lan önce oraya göstereceğini şurayı göstersene ya. Yarım saat dön dolaş dön dolaş. Of of of.
Yardım edin.
E nerede, öbür taraftan mı?
Çabuk geri.
Nasıl şey yapacağız lan bunu? Aç abi burayı. Pompalıyı ver hele, shotgun'ı ver hele bir.
Neredeyse üstümüzde Prophet, çabuk ol.
Geliyorum geliyorum. Şuraya bir işaret koysaydınız gelirdim.
Sadece saniyeler kaldı.
on beş, on dört.
Ne olacak, patlayacak mı yine ya her yer? Aha.
Prophet, bana yardım et. O terminale ulaşmalısın.
Erişiliyor.
Acil durum prosedürleri devam ediyor. Bütün geri kalan sel işletimcileri beş Y dokuz yeraltı depo tesisine tahliye edilmelidirler.
Of of of.
Onu durdurduk mu?
Al sana durdurdun al. Üf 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 üf.
Bütün personel on beş dakika içinde C S'deki acil durum sonrası toplanma çağrısı gerçekleştirsin.
Biraz yakına git bak. Gitti.
Baş melek yalnızca kısmi bir şarjla çıktı gibi görünüyor. Yaklaşık yüzde beş. Sef enerjisiyle zincirleme tepkime eşiğinin hemen altında. Şanslıyız. Çok şanslıyız.
Hepsi bu mu yani?
Üçüncü aşama simülasyonu gösteriliyor.
Üçüncü aşama.
Hoş geldin Keltoş.
Size ihtiyacım vardı. Sel hapishanemden kaçmak için hepinizin yardımı gerekiyordu. Çocuklarım ben uyurken sersemlik ettiler. Baş meleği kapatmak sizden beklediğim son şeydi. Ve bunun için size teşekkür etmem gerek.
Ne? Neden bahsediyorsun sen?
Yani
Raş! Üçüncü aşama simülasyonu gösteriliyor.
Üçüncü ve son aşama.
Işın.
bu şerefsiz hainlik mi yaptı bize?
Güçleniyor. Aman tanrım. Bu bir Einstein-Rosen köprüsü. M otuz üç galaksisine giden lanet bir solucan deliği. Ve içinden büyük bir şey çıkıyor.
Barınaktayken senden bir okuma alamadığımda bunun giysinin yaratıcı olmandan kaynaklandığını söylemiştin. Ama öyle değil, değil mi? Bu ne kadar zamandır devam ediyor? Yaşamını nanotekle uzatmak. Sef D N A'sıyla. Neye dönüştüğün konusunda bir fikrin var mı? Sef kovan zihniyle savaşıyordun. Aynen benim gibi. Ama sen kaybettin. Seni içlerine aldılar. Ve şimdi onlardan birisin.
Vur bunu vur. Ver silahımı ver. Aga bu ne?
Patron!
Michael, hayır! Ah!
Dokunma lan dokunma, sana elektrik çarpacak.
Keltoş'u vuracaktı, önüne atladı. Sık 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 sık.
Siktir git X.
Bak o, o kontrol ediyor.
Psycho, onu buradan çıkar.
Allah! Bekle lan sen, bekle, geliyorum, sana da geliyorum. Öldür bunu, öldür.
Carl. Carl?
Sende bir şey var Prophet. Sef'in asla sahip olamayacağı ve anlayamayacağı bir şey.
Bunu biliyoruz.
Çık dışarı.
Koş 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 koş. O ne oğlum?
Ay sıçayım.
Silahlar, silahlar, hemen silahlara geçin.
Hadi.
Psycho!
Ben ayarlayamıyor mu onu?
Alfa Sef kuleden ayrılıyor. Savaş helikopterleri saat üç yönünde yürüyün.
As. Hadi, hadi.
Gidelim hemen buradan.
Bu biraz zorlu olacak gibi.
Ben mi sıkacağım, onlar mı? Zorlu olacak. Adamın içine girmiş. Mahvettiler bizi.
Prophet. Bunu görmen gerek.
Kadına yine bir şey oluyor.
Üçüncü aşama Sef kolonizasyon stratejisinin son ve en ölümcül bileşenidir. Bir Sef hücum kuvveti ciddi ve ısrarlı dirençle karşılaşırsa ebeveyn galaksisinin kalbine doğrudan bir Einstein-Rosen köprüsü açmaya çalışacaktır. Bu aşamadan sonra Sef üst kovanları her türlü engeli ortadan kaldırmak için savaşçılarını atar.
Sef'in yapabildiklerinin yalnızca bir bölümünü gördük. Bu olay bir soyun tükenişi demek.
Ben size söylemiştim.
Alfa Sef bütün istila kuvvetleri geçene kadar o ışını güçlendirmeye devam edecek.
Ölüyor ya. Kadın ölüyor.
Onu kapatmalıyız.
Claire! Claire!
Ha, kız vuruldu ya. Ben unuttum. Allah benim canımı almasın.
Claire! Claire!
Claire.
Prophet, söylesene arkada neler oluyor?
Arkaya mı gidebildim? Ancak kaçabildim oradan.
Lanet olsun Claire!
Claire.
Bekle. Sana bekle dedim.
Bura ara sahne.
Claire! Lanet olsun Prophet. Komlara yanıt vermiyor.
Hmm.
Çık çık, biz hava adamı değiliz, çık.
Hayır, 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 hayır. Benimle kal Claire, benimle kal.
Psycho.
Çok üzgünüm Claire.
Üzgün müsün? Michael, üzülmen gereken hiçbir şey yok.
Yani
Kimse daha fazlasını yapamazdı. Beni affet. Oh.
Elbette.
İyi.
duygusal bir an.
Claire, Claire.
Af diledi ve yolculuğuna uğurlandı. Peki biz ne zaman gideceğiz? Tabii ki biz de görevimizi tamamladıktan sonra.
Psycho.
Asıl görevimiz Alfa Sef'i yok etmek.
Psycho, üzgünüm, fazla zamanımız yok.
Dıdın dıdın.
Başka bir Vitol bulmalıyız. Psycho.
Beni bu şekilde çağırma.
O enerji ışınını vurarak indirmemiz lazım Psycho. Yoksa herkes ölecek, beni anlıyor musun?
Ve bu konuda ne yapmam gerekiyor ha? Ben Michael Sykes'ım.
Lan bir kere yardımcı ol ya.
Sadece bir insanım Prophet. Bir lanet olası hayatı bile kurtaramadım. Bir tane bile.
Seni bencil pislik, pislik. Anlamıyor musun? Rush beni orada mıhladı. Bu lanet giysi yüzünden kilit altında tuttu. Eğer giysi giyiyor olsaydın hepimiz ölmüştük. Senin insan olman bizi kurtardı. Hepimiz insandık Psycho. Hepimiz savaştık. Ben ve sen, Nomad ve Jester hepimiz dövüştük. Biz yaptık. Koduğumun nano giysileri değil.
Ya.
Şimdi sadece sen ve ben kaldık. Bir fark yaratabiliriz. Son bir görev. Şimdi vazgeçmemi ister miydi sence?
Artık adam gibi ben ne oldu ya?
Bütün kanallar burası Rebel Vulture dört.
Şerefsiz.
Acil desteğe ihtiyacımız var. Pilot düştü. Çakılıp kaldık. Ağır sef taciz altındayız. Daha uzun süre dayanamayız.
Say, Michael, açık olalım.
Psycho diyecekti, Michael dedi.
Bu bir katliam olacak.
Kesinlikle evet. Ve katliamı ben yapıyor olacağım. Dediğin gibi patron. Giysiye ihtiyacım yok. Teknolojiye gerek yok. Yalnızca şişe lazım değil mi?
Yürek yeter kardeş.
Sen ağır silahları çıkar. Ben V T O L'ü getireceğim. Hadi dostum. Bu dünyanın sonu değil. Henüz. Seni diğer tarafta göreceğim.
Duygusal anlar. Şu ağır silahları ver hele.